Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Biz evdeyiz. Süleyman işe gitti. Ne yapacağım arkadaşlar? Bugün acılı ezme turşusu yapacağım arkadaşlar. Kış için hazırlık. Yani artık yavaş yavaş kışa hazırlığımı başlıyorum. Bir de dün bütün arkadaşlarım arkadaşlar videosuna çok geç gittim. Dün internetimde sorun vardı. Doğrusu bütün çevrede bir sorun vardı. Nedense internetler hiçbiri çekmiyordu arkadaşlar. Herkese geç gittim o yüzden. Yapacak bir <laughs> şey yok. O yüzden kusura bakmayın. Hani neden bu kadar geç geldim diye. Dün nedense bir sorun vardı. Ben de anlamadım. İnternet bir türlü bağlanmadı. Yiğit şu an oynuyor. Ben de acılı ezme turşumu yapacağım. Dün biliyorsunuz ki malzemelerimi almıştım. Dün çok yorgundum, artık yapmadım. Şimdi ne yapacağım? Turşumu yapacağım. Önce de zaten malzemelerimi yıkadım. Hatta maydanozumdan iyicene kumlar çıksın diye bir daha böyle suya bastım arkadaşlar. Su da birazcık daha dursun dedim. Onları çünkü robotta çekmeyeceğim, doğrayacağım. Daha çok güzel ağza gelmesi için. Ben her sene acılı ezme turşusu yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kahvaltıda ya da yemeklerin yanında çok güzel oluyor gerçekten de. Özellikle biz mangalda ya da lahmacun yanında ya da yemeklerin yanında çok güzel oluyor. Bir de ben 3 tane de böyle domates konservesi de kullanacağım. Domateslerimi makineden geçireceğim arkadaşlar. Biberlerim hepsini doğrayacağım böyle küçük küçük. Öyle istiyorum çünkü. O şekil yapacağım bu sefer. Hemen başlayalım beraber isterseniz. Size de göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. O yüzden hemen yapımına geçelim. Ondan sonra videoma devam edelim. Evet, malzemelerimi önce size göstereyim arkadaşlar. Burada tam 2 kiloya yakın kırmızı biberim var. Tatlı olandan. Böyle 1,5 kilo da acı sivri biberim var. Ondan sonra şöyle 2, 4, 6, 7 tane de soğanım var. Şu sarımsakların hepsini kullanacağım. Çünkü ben bol sarımsaklı istiyorum. Maydanozlarım var. Onları birazdan bir daha süzeceğim arkadaşlar. İyicene kumu falan gitsin diye bir daha suya oturtturdum. Ve domateslerim var. Burada tam 2 kilo var arkadaşlar. Bir de 3 tane de böyle konserve domatesi çekeceğim. Hemen doğranışa geçelim. Önce biberlerimi ayıklayacağım arkadaşlar. Ondan sonra doğranışa geçelim. Evet, öncelikle ne yapıyorum? Öncelikle tabii ki biberlerimin içindeki hani ne deniyor? <laughs> Biber parça yani kabuklarını alacağım. Şu şekilde. Ondan sonra da doğramaya başlayacağım. Öncelikle hepsini bir temizleyeyim arkadaşlar. Biberlerimin hepsini şöyle Hepsini temizleyeceğim. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Gerçekten de hani denemenizi tavsiye ederim. Seviyorsanız hani ezme. İsterseniz çok acı yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bu isteğe bağlı. İsterseniz hani orta acı da yapabilirsiniz. Ben biraz acılı yapacağım ve orta acı yapacağım. Çünkü annemlere de vereceğim yapıp. O yüzden fazla acı yapmayacağım. Annemlerinkini, bizimkini acılı yapacağım arkadaşlar. Şöyle hepsini tek tek bir içlerine alayım. Ondan sonra da diğer işlemlere geçeceğiz. Hepsini güzelce de doğrayacağım. Biberleri doğramak istiyorum. Bak isterseniz tabii ki çekebilirsiniz de. Bu tamamen tercihe bağlı. İsterseniz hani hepsini makinede çekebilirsiniz de. Şunları önce bir kabuklarını hepsini ayırayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bunların hepsini temizledim. Biberlerimi arkadaşlar. Kırmızı biberler biraz büyük olduğu için şöyle bir kere ortadan keseceğim. Şu şekilde şöyle ince ince, şöyle ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Çok kalın değil. Şu şekil hani. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Ben hani taneler ağza hani yerkene daha güzel olması için şu şekil yapacağım. Daha güzel oluyor. Tabii ki bu tamamen tercihe bağlı. Zevkler, renkler tartışılmaz biliyorsunuz. Şu şekilde şöyle doğrayacağım. Aynı şekilde yeşil biberler de arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bunları hiç ortadan kesmeyeceğim. Zaten yeşil biberler ince oluyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, şöyle küçük küçük yapıp hepsini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, biberlerimi şöyle doğradım. Bunu bize hazırlayacağım. Bunu da annemlere yapacağım için ayırdım arkadaşlar. Çünkü onlara acılı yapmayacağım. Bunu da babama yapacağım. Çünkü arkadaşlar babam soğan sarımsak fazla sevmiyor. O yüzden ona sadece biraz sarımsak koyacağım ki hani şey olsun, hani turşuluk olacağı için böyle 3 <laughs> çeşit yapacağım. Şimdi ne yapacağım? Ben domateslerimi çekeceğim. Şuraya sarımsaklarımla soğanlarımı. Burada 6 tane soğanım var arkadaşlar. Şöyle tüm sarımsak da tam 3 tane var.
Burada da böyle bir 2,5, hani annemlere yapacağım da 2,5 soğan var. Bir tane tüm de sarımsak arkadaşlar. Onları ben hazırladım şöyle. Çünkü dedim hazır olsun. Şimdi ne yapacağım? İsterseniz arkadaşlar, isterseniz kabuğunu soyabilirsiniz ama ben domatesin kabuğunu soymuyorum. Robotumda çekeceğim. Hemen. Ondan sonra da az yani bir şeyim kaldı arkadaşlar. Sonra da maydanozlarımı doğrayacağım. Ama öncelikle domatesimle soğanlarımı çekeceğim arkadaşlar ben robotta. Soğanları doğramak istemiyorum. Tamamen dediğim gibi tercihe bağlı. Ben doğramadan böyle domateslerimi çekeyim hemen. Ceyran o tarafta olduğu için arkadaşlar yan tarafa hemen geçeceğim. Hemen çekeyim, göstereyim size. Şu şekil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya üzerine atacağım. Hepsini şöyle tek tek dediğim gibi çekeceğim, geleceğim. <laughs> Çünkü Ceyran dediğim gibi bu tarafta olmadığı için bu tarafta maalesef Ceyran yok. Neden yapmamışlar bilmiyorum ama yok işte. Hemen şöyle domateslerin hepsini çekeceğim sırayla. Ondan sonra da diğer işlemlere devam edelim, değil mi? Şöyle hepsini bir sırayla çekelim. Şöyle. Domateslerimi bakkaldan alırken yumuşaklarını seçtim. Hani sertleri değil, böyle iyicene kızarmış olanları aldım arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da aynı şekilde çekip geliyorum. Bu şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hepsini çekelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar domateslerimi çektim. Şu şekilde oldu. Şöyle size bir göstereyim yakından. Şöyle. Ondan sonra ne yapıyorum? Hemen soğanlarımla sarımsağımı da çekip getireyim arkadaşlar. Ondan sonra maydanozlarımızı doğrayalım. Değil mi? Şöyle size çekeyim, getireyim hemen. Hemen. Şu şekilde gördüğünüz gibi soğanla sarımsağımı çektim. Şöyle hepsini çekeceğim sırayla.
Evet arkadaşlar, şu şekilde soğan sarımsağımı da şöyle ilave ettim gördüğünüz gibi. Hemen şimdi ne yapacağım? Maydanozlarımı doğrayacağım. Ben doğrayacağım. Maydanozlarımı makinede çekmeyeceğim arkadaşlar. Makinede çekmek isterseniz çekebilirsiniz ama ben içerisinde maydanozların belli olmasını istiyorum. Hani çok çekilmesini istemiyorum. O yüzden şu şekilde bunları yıkadım, temizledim arkadaşlar. Şimdi şöyle istediğim şekilde doğrayacağım. Dediğim gibi tamamen isteğe bağlı. İsterseniz makinede çekebilirsiniz. Ben mesela kırmızı biber de, hani kapya biberi de koydum. İstemiyorsanız arkadaşlar tamamen yeşil biberle yapabilirsiniz. Ben kapya biberi her zaman kullanıyorum çünkü içerisine tat katıyor arkadaşlar. Hani güzel oluyor. O yüzden şu şekilde maydanozlarımı da doğrayacağım. Hani fazla küçük istemiyorum dediğim gibi. İçerisinde belli olsun. Çünkü öbür makinede çektiğin zaman arkadaşlar eziliyor hepsi. Hani kayboluyor ortadan. Hani maydanozun <laughs> maydanoz olduğu belli olmuyor. O yüzden şu şekilde doğrayacağım. Size de hemen göstereceğim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ben büyük bıçak kullanmasını sevmiyorum arkadaşlar. Belki diyorsunuzdur niye bu böyle bıçak kullanıyor diye. Bu bıçak çok güzel kesiyor arkadaşlar. Ben her zaman bunu kullanırım. Yemekte de ette de hani bunu seviyorum. Şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde bırakıyorum. Sonra onu da buraya ekleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve birazdan karıştıracağız beraber içine eşyalarını atınca tuzunu, limonunu, her şeyini. Şu ötekileri de maydanozları doğrayayım. Arkadaşlar demden ben video çekiyor zannetmişim. Bütün baharatları atarken telefonun kapaldığını gördüm. O yüzden şimdi annemlerinkini hazırlarken size bir daha çekeceğim. Benim ezmemin içine neler var arkadaşlar? Ben sumak 3 4 kaşık sumak attım. Olsun 3 kaşık daha acı biber attım. Şöyle 3 kaşık limon tozu attım. Ve 3 kaşık da tuz attım. Hani benim ölçülerime göre tuzu her şeyi yerinde arkadaşlar. Şu şekilde de oldu gördüğünüz gibi. Ben bu şekil seviyoruz biz. Hani fazla sulu değil. Aynı meze tarzında. Bu şekilde biraz bunu dinlendirmeye bırakacağım arkadaşlar. Hani şöyle bir 2-3 saat şöyle dinlendirmeye bırakacağım. Şu şekilde üzerini kapatacağım. Ondan sonra da Kavanozlara koyacağız. O yüzden size bir daha göstermek için arkadaşlar annemlere yapacağımı. Onlara tabii ki acı pul biberi bir daha atmayacağım arkadaşlar. Sadece biraz atacağım. Onlara şöyle 2 kaşık sumak atıyorum. Bir daha görmeniz için arkadaşlar, çok kusura bakmayın, demden çekiyorum zannettim. Bir kaşık daha şöyle acı biber atacağım. Ve şöyle 1,5 kaşık da limon tozu. Ve 2 yemek kaşığı da şöyle, yani pardon, tatlı kaşığı arkadaşlar. Şimdi moralim bozuldu öbürünü çekemediğim için. Şöyle bir çay bardağı da elma sirkesi koyacağım arkadaşlar. Büyüğüne 2 tane koydum. Hani o büyük leğen olduğu için ona 2 çay bardağı koydum ötekini arkadaşlar. Bunu anneme yaptığım için hani onlara fazla acı yapmıyorum arkadaşlar. Onlar fazla acıyı sevmiyor çünkü. İnşallah gittiğim zaman götüreceğim. Afiyetle yerler. Şu şekilde. Bunu da iyice karıştırıp birbirine özleştirir. Bu da aynı şekilde. Hepsini dinlendirmeye bırakacağım arkadaşlar. Kavanozlarken de beraber inşallah kavanozlayacağız. Allah'ın izniyle inşallah güzel olacak arkadaşlar. Kışa hazırlıklarımız artık başlıyor. Aynı şu şekilde iyicene karıştırayım da arkadaşlar. Dediğim gibi biz fazla sulu yapmıyorum ki hani meze tarzında kalsın diye. Çok sulu oldu mu şey oluyor. Zaten bunun suyu çıkıyor arkadaşlar. Domates var içinde. O yüzden iyice şöyle karıştırayım. Ondan sonra dinlenmeye alacağım. Arkadaşlar demden tamamen unutuyordum size. Hemen aklıma geldi çünkü kendim de unutuyordum arkadaşlar. Ben biraz sıvı yağ da katıyorum. Şöyle hemen size göstereyim. Şöyle bir neredeyse yarım sıvı yağ hani katıyorum. Hani şu küçük, bizim biliyorsunuz ki Almanya'da küçük paketler oluyor ya hani 1 litrelik, onun yarım paket, hani yarımını döküyorum. Unuttum tamamen arkadaşlar. Diyorum ben buna bir şey unuttum eksik ama ne? İşte sonradan aklıma geldi <laughs> arkadaşlar. O yüzden şöyle beraber bir iyicene çeksin. Yani belki <laughs> böyle yapar kordum. Sonra yedikten sonra aklıma gelirdi yağsı. Dediğim gibi sıvı yağ da katıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar şöyle ben 3 saat dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra da şöyle gördüğünüz gibi vallahi çok tadı da güzel olmuş arkadaşlar. Kahvaltıda çok güzel oluyor gerçekten. Denemenizi <laughs> tavsiye ederim. Ben şöyle kavanozlarım var arkadaşlar. Yıkadım. Tozlanmıştır diye bir kere şöyle sudan geçirdim. Şöyle kavanozlarımı alacağım. Hani porsiyonluk porsiyonluk. Hani yediğimiz zaman, yani tükettiğimiz zaman arkadaşlar daha iyi oluyor porsiyonluk. Şu şekilde hani şöyle. Şöyle kenarlarını biraz alayım. Temizleyeyim. Çünkü kavanozun ağzını kapattığımız zamanı açılma olmasın.
Şöyle. Şöyle üzerine birazcık daha koyabilirim şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonra kavanozumun da kapağını kapatacağım. Şöyle iyicene kapatacağım arkadaşlar. Hani hava almayacak şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, böyle kapağını kapatıyorum. Şu şekilde. Şöyle bir hepsini hazırlayayım. Değil mi? Şöyle karıştıra karıştıra hani kavanozlarımı alacağım. Şu şekilde. Şöyle kenarlarını aynı şekilde gene siliyorum. İyicene temiz olsun ki açılma olmasın. Şöyle de iyicene bastırarak kapatıyorum arkadaşlar ki hani hava almasın diye şu şekilde gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ben bunların hepsini hazırlayayım. Hepsini kavanozlara koyacağım. Şuraya annemlerinkini hazırladım arkadaşlar. Onlarınkini büyük böyle kavanozlarıma koydum. Benim hepsi cam kavanozlarım. Bu annemlerin, bu da hani babamlara yaptım. Babamlara demişim, babama, <laughs> anneme. Çünkü babam soğansız yediği için arkadaşlar, maydanozsuz, onu o şekilde yaptım. Anneme normal, hani fazla acılı değil sadece onlarınki. Tabi biberden sonra acı çıkarsa fazla ona ben bir şey <laughs> yapamam. Tamamen. Yani biberler biraz fazla acıymış galiba. Şu şekilde arkadaşlar. Şunun üzerinden biraz hafif alayım. Çok oldu. Şöyle. Şu şekilde gene kenarlarını alacağım ki sonra dışını gene bir bezle temizleyeceğim arkadaşlar. Ama tamamen bu şekilde olacak. Şöyle iyicene kapatayım. Ondan sonra hepsini hazırlayayım ben. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi kavanozlarıma da koydum hepsini. Şu şekilde. Bunlar benim. Şunları kız kardeşimle hani abime de yaptım. Onlara da veririm dedim. Şu annemlere ikisi de, biri acılı biri acısız. Şunu da Omay'la kızına da vereceğim arkadaşlar. Onlara da yaptım. İlk kez deneyecekler. Bakalım beğenecekler mi? O yüzden Oma'ya küçük yaptım. Kızına büyük, onlar aile olduğu için. Yani bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ezmelerim hazır. Bunlar biraz dinlendikten sonra da buzdolabına koydum. Çünkü havalar biraz sıcak, biraz soğuk oluyor. Belli olmuyor gün, hani gün günü tutmuyor arkadaşlar. O yüzden de buzdolabında hani Tutacağım. O yüzden bakalım. Dediğim gibi bugün bunları yaptım. Bulaşığımı kaldıracağım arkadaşlar. Onların hepsini yıkayacağım. Ondan sonra da Yiğit'le yemek bir şeyler yaparım. Yemek yeriz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ben her sene yapıyorum. Ve tükettiğimiz için biliyorum arkadaşlar. Güzel oluyor gerçekten de. Çok da beğeniyorlar her zaman. O yüzden teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.